Bu sözler Candan Erçetin'e.
Sizden tek ricam mümkün mertebe çok hızlı bir şekilde istifa edin ve gidin.
Bu sözler Küçük İbo'ya.
Küçük İbo bizim kardeşimiz, severim. 100 metre, 100 metre ilerimde dükkanı var.
Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Çılgın Sedat yangın sonrası gerçek dostlarını tanıdı. Yalancı dostları kara kitaba aldı. Peki bu kara kitapta kimler yer aldı?
Şimdi kara defterimi yavaş yavaş dolduruyorum.
Kimler var o defterde?
Yani bayağı insan varmış be. Bayağı insan. Bir sürü kolpaçino var.
Çılgın Sedat'ın evinde yangın çıkması tüm sevenlerini derinden üzmüştü. Evdeki tüm eşyalar kullanılamaz hale gelmiş, en az 500 bin liralık hasar oluşmuştu. Yaşanan bu felaketin tek tesellisi hiç can kaybının olmamasıydı.
Oğlum Yağız arada ağlayarak baba dedi evimiz çok kötü yanıyor. Allah kimseyi yani eviyle imtihan etmesin.
Oysa ki çok değil, daha 4 ay önce Çılgın Sedat'ın evinde ailesiyle birlikte röportaj yapmıştık. Ünlü şarkıcı o dönemde eşi Özlem Hanım'la birlikte koronaya yakalanmış, aklı yine engelli oğlu Siraç'ta kalmıştı.
Koronadan herkes kurtulsun. Biz de atlattık.
Siraç'a kim bakacak?
Öp bir. Ya bırak bu işte.
Peki ya şimdi? Evet, hayat devam ediyor. Çılgın Sedat şimdi evinde değil ama bir otelde yaşıyor.
Korkma, korkacak bir şey yok. Aha geldi. Aha geldi.
Sinem geldi.
Aa, kimler geldi ya?
El salla Sıraç, öpücük ver.
Bak öpücük ver.
Yap.
Hadi öp öp gideceğiz. A'ya gideceğiz. Korkma, korkacak bir şey yok babacığım. Korkacak bir şey yok.
Hoş gelmiş abisi.
Korkacak bir şey yok.
Abisi hoş gelmiş.
Evet, şimdi biliyorsunuz Sedat'ın evinde bir yangın çıkmıştı ve yangından sonra hemen yine evine çok yakın bir yerde bir otele yerleşti ve şu anda gördüğünüz gibi otelin bir odasını Sıraç'ın tedavi odası yapmışlar.
Çılgın Sedat'ın oğlu Siraç henüz 14 günlükken beyin kanaması geçirmiş ve engelli olarak kalmıştı. O dönem doktorların yaşamaz dediği Siraç'ın tedavisiyle yıllardır ilgilenen Ali Bey de buradaydı.
Ve kahramanımız her zamanki Ali Bey. Ali Bey, sizi çok seviyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Ben daha önce de söylemiştim. Ben konuşmayacağım, yorum yapmayacağım artık.
Ha.
Onun için sizi baş başa bırakıyorum.
Aynen.
Yaklaşık 6 yıldır Ali Bey'le beraber çalışıyoruz. Onun abisi Ali Bey. Çok kıymetli, önemli bir fizyoterapist.
Evet.
Daha önce Veli Bey vardı. Veli Bey'den sonra Ali Bey'e geçtik. Ali Bey'den.
Gitti Veli, geldi Ali.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
13 yıldır fizyoterapist desteğiyle tedavi görüyor Siraç. Bu süreçte tedavide önemli bir mesafe kat edilmiş.
En aşağı haftada 3 gün geldik.
Hı hı.
Arada hastalık olduğu zaman tabii biraz daha şey yaptık. Şimdi sıracı burada da ara vermiyoruz. Çünkü bu tip çocuklarda 6 senelik bir emeğimizi bir aylık yapmazsak bir ayda tamamı çöp oluyor. Yani hiçbir şekilde tam toparlayamıyor. Tekrardan ilk başa geliyor.
Yangından sonra ne oldu?
Yangından sonra ister istemez bir gerileme oldu. Bunun nedeni uygun olmayan ortamlar. Yani ev ortamı da bu ortam bir olmuyor.
Yani şu anda otel ortamı müsait değil mi diyorsunuz?
Çok müsait değil.
Yani şu anda Sıraç aslında şöyle diyebilir miyiz? Otelde kaldıkça geriye gidiyor.
Tabii yangından önce bu germe yaptığımızda daha yukarı çıkıyordu ama şimdi zorluya zorluya Sıracın yüz ifadesini de görüyorsunuz. Bayağı bir acı çekiyor. Burası gerilemiş.
Ah canım, evet, canı acıyor. Destek almaya çalışıyor benden.
Hı hı.
Evinin zarar gördüğünü Sıraç da biliyor, dış dünyayı algılayabiliyor.
Tabii şimdi bir de bence çocuk şeyi de merak ediyor. Evime ne oldu? Ben neredeyim?
Tabii onları da aynı şekilde merak ediyor. Sıraç bunların farkında, hissediyor, gitmek istiyor. Sanki buraya dışarıya bir gezmeye gelmiş gibi hissediyor. Eve gitmek istiyor.
Hatta hatta diyor sürekli.
Hı hı. Hatta hatta diyor.
Hatta gidelim mi?
Al bakalım. Yani normalde bunu yangından önce yaptığımızda hem çok hızlı şekilde hem de çok rahat bir şekilde yapıyordu. Ama burada hani görüyorsunuz ortam çok uygun olmadığı için tam manasıyla etkili olmuyor.
Sadece Sıraç değil tabii yangından ağır bir şekilde etkilenen çılgın Sedat'ın oğlu Yağız. O da genç bir delikanlı olarak evsiz barksız bir otel odasında kaldı. Yaşadıkları onu da derinden etkiledi.
Bir kere şunu soracağım. Evdeki odanı özlüyor musun?
Çok.
Sen de o gün, yangın günde sen aslında dışarıdaydın. Sonra seninle evin bahçesinde buluşmuştuk. Ama sen yaşına göre böyle acayip olgun bir çocuksun. O yüzden bu sürecin geçeceğini biliyorsun. Ama ne hissettin?
Evet. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, ben futbol oynarken gördüm.
Evet.
Yangını arka bahçeden baktığımda bizim evden çıktığını fark edip ağladım biraz. Orada hızlıca koşarak eve gittim. Annemle abim iyi mi diye.
Yangını görünce annesinden önce engelli kardeşini merak etmiş Yağız.
İlk önce aklına annen mi geldi, abin mi?
Annem ağlıyordu. Abim.
Sonra annen geldi.
Hı hı.
Sonra?
Ondan sonra işte ablalar derken babam. Babam da dışarıdaydı zaten. Abimin arabasının bu ön kısmını yaptırmaya gitmişti. Tabii bu bir yeni arabası abimin.
Evet, baban yoktu biliyorum.
Yağız'ın sözleri annesi Özlem Hanım'ı oldukça duygulandırıyor ve gözyaşlarına hakim olamıyor.
Ben abimin yanından gidemedim ki yangında. Annemle babamın yanında durmam gerekirken abimin de yanında durmam gerekiyor ama ben sadece abimin yanında durdum orada. Sadece abimin yanında durdum.
Ay kıyamam sana, aferin ya. Sen var ya muhteşem bir kardeşsin bence. Özlem bence çok spontane gelişti. Sen de böyle gel istiyorsan. Ben de çok duygulandım. Gerçekten.
Önce öpeceğim seni o güzel. Oh annesinin gülü. Oh, hiç bize bunu paylaşmadı. Hiç söylemedi Sinem, hiç anlatmadı. İlk defa sizinle paylaşıyor. Kuzum, çok şaşırdım.
Şaşırdın değil mi birden?
Çok ağlamak istemiyorum onun yanındayken. O çok üzülüyor çünkü.
Gerek eşi Özlem Hanım'ın, gerekse oğlu Yağız'ın yaşından büyük bu sözleri karşısında çılgın Sedat da duygu seline kapılıyor.
Ben de böyle aklına geliyor mu hani derler ya, ya bana bir şey olsa mesela işte Yağız var.
Ya geliyor ama şey diyorum, Yağız'ın da neticesinde bir hayatı var. Yani o da büyüyecek, o da evlenecek. Hani nasıl olacak? Hani Siraç ne kadar daha uzun yaşayacak? Ne kadar da aramızda ya da biz ne kadar uzun yaşayacağız bilmiyorum ama biliyorum ki Rabbim bana çok güzel bir evlat nasip etti. Benim kara oğlum, merhametli, duygusal ama sadece kardeşine değil, çevreye karşı da çok duyarlı, çok duygusal, çok merhametli bir çocuk. Bak babayı bile ağlattın <laughs> orada.
Sedat da orada valla otel odasında şu.
Yağız yaşıtlarından çok daha olgun. Tabi bunda yaşadıklarının payı büyük.
Kararımı verdim. Eğer büyürsem ve çok param olursa büyüyünce ben ailemi ve annemi, abimi alacağım ve kendim bakacağım. Yani babam atıyorum yaşlı işinde böyle babam gitsin para kazansın ben oturayım, böyle bir şey olmayacak.
Çılgın Sedat da ilk kez duydu oğlu Yağız'ın bu düşüncelerini. Belki de ilk kez büyüdüğünü anladı.
Ağlamıyoruz canım, o sadece şey. <laughs> Duygulandık.
Nasıl ağlamıyoruz? Benimki maskeden gözükmüyor ya. Nasıl ağlamıyoruz?
Yok, sadece duygulandık biz biraz.
Evet, duygulandık, o da normal.
Yani çünkü ben de bu söylediklerini ilk defa duydum. 14-15 yaşlarındaydım. Bir ortamda bana bir soru sormuşlardı. Evinizde yangın çıktı. Annen, baban, kardeşin, abin. İşte hani biliyorlar kim kim, ev, aile fertleri bunlar. Oradan kimi alıp çıkarsın dediklerinde hiç tereddüt etmeden kardeşimi demiştim mesela ben. Ben 13 yaşında çalışmaya başladım. Babam 96 yılında emekli oldu ve bir daha çalıştırmadı. Hiç çalışmadı. Babam emekli olduğunda 46 yaşındaydı. Ben 48 yaşındayım. Şu anda şimdi tabii o günlere gittim. Yani Yağız'ın bunları düşünmesi, söylemesi.
Çılgın Sedat bazı isimlere oldukça kırgın. Sitemlerinin en büyüğünü üyesi olduğu Müzik Meslek Birliği'nin başkanı Candan Erçetin'e yapıyor.
Ben bir üyesiyim yıllardır. Yıllardır. Belki de bilmiyorum, araştırıp baksınlar. Sevgili Candan Erçetin hanımefendi, yani MSG'nin başkanı olan hanımefendi, belki ben üyeyken üye bile değildi oraya. Bir kere arayıp da bir geçmiş olsun demedi. Ben sizin üyenizim, üyeniz. Yani siz bu kurumun başındasınız. Hadi kurumun başındasın, başkansın, geç, boş ver. Bir sanatçı arkadaşınım ben. Halka mal olmuş, tanı tanıma. Fark etmez. Tanı tanıma. Yani bir mesaj yazamaz, bir arayamaz mı insan? Bir geçmiş olsun demez mi?
Çılgın Sedat Candan Erçetin'i istifaya davet ediyor.
Siz bir de bu kurumun başkanısınız. Sizden tek ricam mümkün mertebe çok hızlı bir şekilde istifa edin ve gidin. Olmayın böyle yerlerde ya.
Yani ben değil ama ben gibi binlerce insan, kime ne faydanız var? Ne yapıyorsunuz?
Çılgın Sedat'ın bir sitemi de 100 metre ötemde dediği Küçük İbo'ya.
Bir sürü kolpaçino var, arayıp şöyle yapıyorlar, böyle yapacağız, şu oluyor, bu oluyor falan filan. Ben zaten bir şey istemedim, istemiyorum da ama hani kime neyin havasını atıyorsunuz, anlatabildim mi?
Bizim camiadan var mı hiç geliyorum deyip gelmeyen ya da?
Yani ya var tabii, mesela kızdığım insanlar oldu. O gün mesela size programa geldiğimde orada değil ama kuliste sitemimi ettim. Dedim ki çok ayıp ettin. 100 metre abi aradım, aramayacaksın. Yanıma geleceksin dedim. Yağız Şişli'den çıktı geldi veya biri hani geleceksin ya. Düğünüme gelirsen düğününe gelirler. Cenazeye gidersen cenazene gelirler. Bana arayıp da şunu yapan insanlardan nefret ediyorum. Başın kalabalık ya abi. Rahat oldu. Ya rahatken zaten sana ihtiyacım yok. Başım kalabalıkken Sinem benim yanımda olsun. Alişan beni 10 kere aradı. İşte Demet 10 tane mesaj attı.
Evet.
Kaç kere aradı. Hani diyor ki oğlum bak sakın diyor kafana takma ha diyor. Her şey çözülecek rahat. Ya bu bile güç veriyor insana.
Gerçek dost zor günde belli olur derler. Çılgın Sedat da bu süreçte yanında olmayan vefasız dostlarını kara deftere almış.
Şimdi kara defterimi yavaş yavaş dolduruyorum.
Kimler var o defterde?
Yani bayağı insan varmış be. Bayağı insan. Hemen inan hem Filistin'den çıkarttım, engelleyip çıkarttığım insanlar böyle hiç yani bitti.
Sanatçı dostlarım var mı?
Neden? Var var, ondan da var. Yani şöyle dava şu değil. Yani arasak iyi, aramasa bakın benim ailem ölüyordu. Allah korudu, Allah korusun. Benim ailem ölüyordu. Bana bir kardeşim dediğim insan diyor ki abi işte şey montaj vardı, ben hani ona ya ya sen ne diyorsun ya, ailem ölüyordu bana montaj konuşuyorsun. Veya diğer bir arkadaşım ilk gün kardeşim dediğim insan, yol yürüdüğüm insan ilk gün yanımdaydı. Sonra bir ay ne yanıma geldiğinde bir şey, 3-4 gün sonra abi ne yapıyorsun, iyi misin? Ne demek bu ya? Her gün yanımda olacaksın, benim kardeşim sen.
Doğru.
Her gün yanımda olacaksın. Yani güneşli havada ben seninle güneşlendim eyvallah. Yağmurda ıslan benimle gel.